Albert Einstein, deha denince akla gelen ilk isim. Devrim niteliğindeki teorileri evrene bakış açımızı tamamen değiştirdi. Peki Einstein nasıl düşünürdü? Fizik dünyasında çığır açan teorilerini geliştirirken, laboratuvar deneylerinden ziyade hayal gücü ve düşünsel deneyler kullandı. Özellikle özel ve genel görelilik teorilerini geliştirirken, düşünce deneyleri adı verilen bir teknikten yararlandı. Bu yöntemde Einstein zihin yoluyla senaryoları simüle ediyor, evrenin yasalarının nasıl işlediğini anlıyor. Onun zihnini bu kadar özel kılan neydi? Bu sorular yıllardır hem bilim insanlarını hem de bizleri büyüledi. Einstein'ın zekası sadece yüksek bir IQ'dan ibaret değildi. Onu farklı kılan hayal gücünü, soyut düşünme yeteneğini ve hiç bitmeyen merakını birleştirebilmesiydi. Kendini bir ışık huzmesi üzerinde hayal ettiği düşünce deneyleri, Einstein'ın en büyük keşiflerinin anahtarıydı. O, alışılmışın dışında düşünerek bilimin sınırlarını zorladı. Einstein'ın çalışmaları sadece fizik alanında kalmayıp, felsefe, sanat ve hatta günlük hayatımız gibi alanları da etkiledi. Mirası bize gerçek dehanın farklı düşünme, sorgulama ve bilinmeyene doğru yolculuk etme yeteneğinde yattığını hatırlatıyor. Einstein, bilimsel çalışmalarının ötesinde müziğe de derin bir tutku duyuyordu. Usta bir kemancı olan Einstein, Mozart ve Bach'ın melodilerinde sıklıkla teselli ve ilham bulurdu. Müziğin düşünme sürecinde önemli bir rol oynadığına inanıyordu. Ünlü bir sözünde şöyle der: "Fizikçi olmasaydım muhtemelen müzisyen olurdum. Genellikle müzikle düşünürüm. Hayallerimi müzikle yaşarım. Hayatımı müzikle görürüm." Müzikle Einstein'ın düşünme süreci arasındaki bu yakın ilişki, merak uyandıran soruları gündeme getiriyor. Müziğe olan ömür boyu ilgisi, beyninin yapısını ve işlevini etkilemiş olabilir mi? Sinir bilim, müzik eğitiminin gerçekten de beyin gelişimini şekillendirebileceğine dair ikna edici kanıtlar sunuyor. Bu bağlantıları keşfetmek, müzik ve bilişsel yetenekler arasındaki karmaşık ilişkiye büyüleyici bir bakış sunuyor. Einstein'ın 1955'teki ölümünden sonra beyni, yoğun bilimsel incelemelerin konusu haline geldi. Dehasının nörolojik temellerini ortaya çıkarmak isteyen araştırmacılar, beyninin yapısını titizlikle incelediler. Dikkat çeken bir özellik, Einstein'ın parietal loblarının, yani beynin uzamsal muhakeme, matematiksel yetenek ve görsel imgeleme ile ilişkili alanlarının daha büyük olmasıydı. Bu bölgeler, Einstein'ın çalışmalarını karakterize eden soyut düşünme türü için çok önemlidir. Daha ileri incelemeler, Einstein'ın beyninde özellikle üst düzey düşünmeden sorumlu alanlarda daha yoğun bir glial hücre yoğunluğu olduğunu ortaya çıkardı.
Glial hücreler, nöronal işlevi desteklemede hayati bir rol oynar ve bu da Einstein'ın beynindeki gelişmiş iletişimi düşündürmektedir. Bu bulgular bize bazı ipuçları sunsa da beyin yapısıyla zeka arasındaki ilişkinin karmaşık ve çok yönlü olduğunu unutmamak önemlidir. Einstein'ın beyni benzersiz bir vaka çalışması sunuyor. Ancak bize deha için kesin bir şablon sağlamıyor. Müziğin beyin gelişimi üzerindeki potansiyel etkisi, anekdot niteliğindeki kanıtların çok ötesine uzanıyor. Çok sayıda çalışma, özellikle erken çocukluk döneminde müzik eğitiminin önemli bilişsel faydalara yol açabileceğini göstermiştir. Bir enstrüman çalmayı öğrenmek, çeşitli beyin bölgelerini aynı anda çalıştırarak bağlantıları güçlendirir ve iletişim yollarını geliştirir. Müziğin bu çapraz eğitim etkisi, dil becerileri, hafıza ve dikkat süresi de dahil olmak üzere bilişsel yetenekler üzerinde derin bir etkiye sahip olabilir. Dahası, müzik eğitimi herhangi bir alanda başarı için gerekli olan disiplin, odaklanma ve azim gibi özellikleri besler. Bir enstrümanda uzmanlaşmanın getirdiği zorluklar, sabrı ve gelişmeye açık bir zihniyeti besleyerek çocuklara zorlukları kucaklamayı ve hatalardan ders çıkarmayı öğretir. Giderek artan bir şekilde teknoloji ve anlık tatminle şekillenen bir dünyada müzik eğitimi, bilişsel gelişimin yanı sıra temel yaşam becerilerini de besleyen güçlü bir panzehir sunuyor. Einstein'ın beyninin çalınması ve incelenmesi önemli etik kaygıları da beraberinde getiriyor. Açık rızası olmadan beynini çıkarmak ve incelemek doğru muydu? Einstein'ın ailesi daha sonra izin verse de cenazesinin ilk baştaki ele alınış şekli, kişinin ölümünden sonra bedeninin mülkiyeti ve bilimsel araştırmanın etik sınırları hakkında tartışmalara yol açtı. Dahası, dehanın biyolojik bir temelini aramak bu tür bilgilerin kötüye kullanılması olasılığı konusunda endişelere yol açıyor. Zeka ile ilişkili belirli beyin yapıları hakkında bilgi sahibi olmak, ayrımcılığa veya genetik mühendisliği girişimlerine yol açabilir mi? Einstein'ın beyninin incelenmesini çevreleyen etik ikilemler, bilimsel ilerlemenin her zaman etik ilkelere, bireysel özerkliğe saygıya ve bilgiyi sorumlu bir şekilde kullanma taahhüdüne göre yönlendirilmesi gerektiğinin çarpıcı bir hatırlatıcısıdır.